Bugün Antalya'da saat 05'te Türkiye'nin huzuru operasyonlarının bir ayağı olarak Cumhuriyet Başsavcılığımızın koordinasyonunda Antalya İl Emniyet Müdürlüğü olarak bir büyük operasyona imza atmak üzereyiz. Bugün burada gecenin bu saatinde binlerce emniyet mensubumuz zehir tacirlerine Antalya'da geçit vermeyeceğimizin mesajını net bir şekilde verecekler. Bu sabah Antalya güneşin ilk ışıklarıyla beraber operasyon haberini aldığında şu mesajı da alacak. Zehir tacirlerine Antalya'da taviz yok, huzur yok, fırsat yok. Antalya polisi gece gündüz durmaksızın, eğer düşman uyuyorsa Antalya polisi hiç uyumuyor. Bu kutlu davada, bu görev yolunda kanun ordusu Türk polisine başarılar diliyorum. Ayağınıza taş değdirmesin. Gazanız mübarek olsun.